Merhaba arkadaşlar. Bugün size Healy Pembe App kurulum ve kullanımından bahsetmek istiyorum. Ben kimim? İsmim Süheyla Teymur. Healy Team ekip lideriyim. Evet, işte Healy cihazımız. Merakla bekledik. Kutumuzu açtık ve karşımıza Healy cihazımız geldi. İçerisinden neler çıkacak? Biraz ilk önce ona bakalım. Bu şarj kablomuz. Burada bilekliklerimizi görüyoruz, elektrotlarımızı görüyoruz ve hem bileklikte hem elektrotta kullanacağımız kablolarımızı görüyoruz. Daha sonra kulaklık aparatımız var ve içerisinden çıkan yedek keçeler var. Kolye aparatımız mevcut. Bunlar kutu içeriği. Şimdi ilk önce ne yapmamız lazım? Kutuyu açtık, parçaları gördük. Ondan sonra artık Healy'yi şarj etmekle işe başlıyoruz. Nasıl şarj edeceğiz? Aynen bu resimde göründüğü gibi evde bulunan herhangi bir adaptöre takabiliriz. Cep telefonunu şarj için kullandığımız. Burada minik dişler var şarjın takıldığı yerde. Onlar yukarıya bakacak şekilde yuvasına yerleştiriyoruz. Burada neye dikkat etmemiz lazım? Ee, ara kablo, işte üçlü priz, bilgisayardan şarj etme gibi onları değil de doğrudan bir topraklı prize takarak şarj edersek çok daha iyi olacaktır. E, şarja taktığımız zaman cihaz havada sallanabilir. Zaten otuz dört gram, hani hafif bir e, yapıya sahip. E, burada e, hemen pil işaretinin altında sağ tarafta, cihazın sağ tarafında bir yeşil ışık yanacak şarja taktığımızda. Bu bir buçuk iki saat kadar, yani full e, şarj oluncaya kadar yanık olacak. Sonrasında sönecek. Söndüğü zaman aslında şarjı full olmuş demektir. Eğer ilk kullanımsa o zaman on ila on iki saat kadar hani telefonlarda yaptığımız gibi bekletirsek ilerisi için pil ömrü daha uzun olur. Ama normal zamanlarda, diğer günlerde bittiğinde yeşil ışık söndüğü zaman şarjdan çekebiliriz. Şarjda olurken kullanımını tavsiye etmiyoruz. Bileklik ve kulaklık kablolarını takma yerine bakalım. Artı ve eksi olan yere hem kulaklıkları hem bileklikte kullandığımız ya da elektrotta kullandığımız kabloları takıyoruz. E, hangisini nereye taktığımız fark etmiyor. Yuvalarına yerleştiğinden emin olacak şekilde takıyoruz. Kabloların bileklik ve elektrotlara takılması ise bu resimde gördüğümüz gibi her ikisinin üzerinde de çıt çıtlar var zaten. Oraya taktığımızda böyle oturduğuna dair böyle tık sesini aldığımızda yeterli. Bu işlemleri yaptıktan sonra şimdi cihazımızı nasıl açacağız, nasıl kullanacağız ondan bahsedelim. Telefona yükleyebiliriz ya da tablete yükleyebiliriz. Bilgisayara veya laptopa yükleyemiyoruz. Yani dokunmatik ve Android akıllı bir cihaz olması gerekiyor. Burada ilk önce cihazımızı çalıştırmadan önce yapmamız gereken bir internet bağlantımızın olması, Bluetooth'umuzun açık olması, konumumuzun açık olması. İlk önce bir önden bu işlemleri yapıyoruz. Telefonda ayrıca bir hat olmak zorunda değil. Mesela ikinci bir telefona kurmak istiyorsak hani illa hat istemiyor ama internet, Bluetooth ve konum kesinlikle gerekli.
Ondan sonra telefonumuzun türüne göre Google Play Store olabilir ya da App Store olabilir. Oranın o mağaza bölümüne giriyoruz. Girdiğimiz zaman Healy yazıyoruz. Healy yazdığımızda zaten burada gördüğümüz üzere dört tane Healy programı karşımıza çıkacak. Şu an ilk önce pembe app'i kurarak işleme başlamamız gerekiyor. Bu çünkü en temel ve zaten bazı modellerde sadece pembe app'le kullanacağız. Ama aura özelliği, rezonans özelliği varsa o zaman da mavi app dediğimiz ikinci sıradakini kuracağız. Onu sonra anlatmış olacağız. Şu an bu pembe app diye adlandıracağımız altındaki küçük pembe logodan dolayı sadece Healy yazanı telefonumuza indirmeye başlıyoruz. Oraya tıkladığımızda bu ekran gelecek. Yükle diyeceğiz. Ve ondan sonra yüklenmeye, inmeye başlayacak. Daha sonra aç diyeceğiz ve bunu dediğimiz zaman bizden bazı şeyler için izin isteyecek. İzin veriyoruz. Buna da izin veriyoruz ve buna da. Hepsine izin verdikten sonra karşımıza Healy'nin açılış ekranı gelmiş olacak. Sonra bir uyarı bölümü gelecek. Sonrakine tıklayacağız. Yine aynı şekilde sonrakine tıklıyoruz. Ve bu aşamada artık Healy'miz açık mı diye soruyor. Cihazımızın ortasına bir kere böyle iki saniye kadar basıp çekiyoruz. Ondan sonra e, bu, bu bölüm gelecek. Yani Q R kodunu tara diyecek. Cihazımızın arka tarafını çevireceğiz. Orada bir Q R kodunun olduğu yer var. Bunu telefonun kamera bölümüne tutacağız. Zaten Q R kodunu tara dediğimiz zaman telefonun ya da tabletin artık hangisine yüklüyorsak arka tarafta kamerası etkin hale gelecek ve cihazın arkasını kameraya tuttuğumuz zaman kendisi otomatik olarak kaydetmeye başlayacak. Aynen bu şekilde ters çevirdik. Cihazımızın arkasını kameraya tuttuk. Ve ondan sonra e, aşağıdaki yuvarlak bölüm hızlı hızlı dönmeye başlayacak. Bu bölüm gelecek ilk önce karşımıza. Terapistan ayarlar ve bilgi şeklinde. Buradan ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarları tıkladığımızda bu alt başlıklar açılmış oluyor. Burada güncellemeleri ara bölümüne tıklıyoruz. Güncelleme varsa yapacak, yoksa güncel diyecek. Burada bende vardı mesela, tamam diyoruz. Sonra tekrardan yüklenmesini bekliyoruz. Sonra elimizdeki paket hangisi ise burada o kadar sayıda program içeriği karşımıza gelmiş olacak. Benim şu an elimde bu rezonans model, onun için hepsi var. Yani rezonans modele göre hepsi var. Şimdi professional paket oldu. Onda eklenen programlar var. Listemizin devamında bunlar bulunuyor.
Bunlardan şimdi sayfalarımızı açtık. Altın döngüye tıkladık veya herhangi bir program hangisini istiyorsak, ben hani örnek olsun diye burada bir program nasıl çalıştırılır ondan bahsetmek istiyorum. Genel olarak da zaten ilk önce altın döngünün kullanılmasını ve saf programının kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Bakalım bunu nasıl yapacağız? Altın döngü yazısına bastığımızda karşımıza burası çıkacak. Bunlardan da safa tıklayacağız. Saf programına tıkladığımız zaman karşımıza bu ekran gelecek. Burada süreyi veriyor elli iki dakika olarak. Ancak bu ihtiyacımıza göre değişebiliyor. Vücudun ihtiyacı yoksa daha erkenden de kapanabiliyor. Bu bir sorun değil arkadaşlar. Cihazımız çünkü her on saniyede gerçek zamanlı ölçüm yaptığı için ne kadar ihtiyacımız varsa o kadarını bize verecektir. Burada bileklik işaretlerini gösterdiği için bileklikleri daha önce bahsettiğim şekilde kolumuza takacağız. Evet, programımız iletilecek. Evet, burada şekilde de görüyoruz arkadaşlar. Ee, ilk önce ne yapmıştık zaten? Kabloları takmayı söylemiştik. Daha sonra çıt çıtlara takmayı göstermiştik. Şimdi ise kolumuza nasıl yerleştireceğimizi görüyoruz. E, bu çıt çıt bölümleri bileğimizin iç tarafına gelecek şekilde e, olması gerekiyor. Yani onu üst tarafa getirmiyoruz. E, bileklikleri çok sıkmıyoruz, çok bol da bırakmıyoruz. Ama şöyle kolumuzu kavrayacak şekilde yerleştiriyoruz. Ondan sonra program artık başla bölümüne tıkladığımız zaman başlamış oluyor. Burada bir tane daire görüyoruz ve orada siyah olarak dönmeye başlamış. Bu akımın yetersiz olduğunu gösteriyor. Aşağıda yüzde on beş yazıyor. Bunu artırarak akımın daha güzel bir şekilde geçmesini ve dairenin beyaza dönmesini sağlayabiliriz. Evet, burada mesela yüzde yüze getirdiğimizde e, dairenin beyaz döndüğünü görüyoruz. Bu akımın yeterli olduğunu, vücudumuza e, o enerjinin geçtiğini bize gösteriyor. Yüz yaptığımız halde halen daha e, siyahsa o zaman ne yapabiliriz? Vücudumuzda su eksik olabilir, bol su içebiliriz. Zaten her programa başlamadan önce mutlaka bir iki bardak su içmesini tavsiye ediyoruz. Halen daha olmuyorsa çıt çıtların alt bölümlerini hafif nemlendirebiliriz, e, ıslatabiliriz. Bu şekilde akım e, artık geçecektir. Evet, şimdi programı yaparken e, diyelim ki hepsini tamamlayamadan çıkmamız gerekti. Normalde çıkılmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü program kendisi bittiğinde arkasında bir tane gülen yüz çıkacak ve müzik çalacak. Bu programımızın başarılı bir şekilde sona erdiğini gösterecek. Lütfen o zamana kadar bekleyelim. Ama acil bir durum oldu, çıkmamız gerekti. O zaman o yuvarlak olan orta bölüme bir kere tıkladığımızda karşımıza bu ekran gelecek. Eğer çıkmak istiyorsak tamam deyip çıkabiliriz.
Evet, yukarıdaki üç çizgiye basarak veya aşağıdaki ok işaretlerine basarak programlar arasında, sayfalar arasında geçiş yapabiliyoruz kolayca. Şimdi de hangi programlar var? Bu elimdeki rezonans modelde ona bakalım. Altın döngü sayfası var. Lokal stimülasyon yani ağrı sayfası var. Öğrenme sayfası, fitness sayfası, meslek uyku sayfası var. Bunlar programlara göre değişiyor. Mesela bazı versiyonlarda meslek yok, sadece uyku var. Akli denge, güzellik ve cilt. Bazı programlarda güzellik yok, sadece cilt olan bölüm mevcut. Biyoenerjik uyum bir ve iki sayfası var. Meridyen bir ve iki sayfası var. Çakralar, koruma programları var. E, koruma programları genel olarak kablo takmadan kullanıyoruz. E, siyah dönecek, hiç sorun değil. E, bu şekilde e, koruma program sayfalarımızı kullanabiliriz. Deep Cycle var. Yani diğer ismiyle derin döngü programımız. Biyoenerjik destek sayfamız var. Ve terapist programları. Terapist programları ücretli programlar. TeamViewer cihazını kullanan terapistlere ücretli olarak erişim sağlayıp kendi işte isteğimize özel program yükletip, frekans yükletip cihazımıza aktarabiliyoruz. Böyle bir seçenek de mevcut. Evet, genel olarak kısaca pembe ipin e, tanıtımı ve kullanımı bu şekilde. E, Healy Team ismiyle e, sosyal medyadayım. Takip ederseniz ve videoyu beğenip e, abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim.